Çıkrıkçılar Yokuşu. Yazan Vural Balıkçı, dramaturg Selma Fındıklı. Yöneten Mehmet Ege, yapımcı Ersan Edinç, efektör Ömer Atilla Ulaş. Oynayan sanatçılar Necati Ahmet Türkoğlu, Mahir Cahit Çağıran, Yeşim Servet Pandür, Timur Levent Şenbay, Rakkas Berin Ötenel.
Bugün bitmeli bu ayakkabı.
Bir şey mi dedin Necati Usta?
Bir çay daha versen dedim Mahir. Yoksa bu ayakkabı hiç bitmeyecek.
Az önce verdiğim çay hala duruyor.
<laughs> Öyle mi? Sanırım bir molaya ihtiyacım var. Arada dinlenmek de gerek değil mi?
Bir çırak almadın yanına gitti Necati Usta. Şu küçücük ayakkabı dükkanında ne çıraklar yetişirdi.
Yok artık Mahir. Nerede eski çıraklar? İşi öğrendik deyip kaçıyorlar. Oysa öğrendiklerini usta söylemeli. Püf noktasına kadar o öğretmeli. Ama bu yeni nesil çok aceleci.
Haklısın Necati Usta. Bak yanıma aldığım çırağı. Çay tepsisi elinde bir gidiyor, iki saat ortalıkta yok. Artık ara nerede bulursan.
Ne yapacaksın, artık sana da gerek kalmıyor. İnsanlar önce semaverleri vitrinlerin en üstüne koydular, ardından demlikleri kaldırdılar. Bir su ısıtıcısı, bir de poşet çay aldılar mı olay bitti. Ama demleme çayın tadını verir mi hiç?
Benim ustam tam on çeşit çayı harman ederdi. Günlerce dinlendirirdi. O çaydan aldığım tat o kadar güzeldi ki sorma. <laughs> Yıllarca sırrını bana vermedi. İşi bırakırken öğretti. Şimdi ben kime öğreteyim? Kimsenin umurunda değil.
Ne desen haklısın. Bak karşıdaki dükkana. Fabrikada üretilen ayakkabıları satıyor. Benim on günde yaptığım ayakkabıyı bir saatte yapıyorlar. Ama sağlam değil ki.
Yavaş yavaş işin sonuna geliyoruz. Dükkanlar değişiyor. Ha, bu arada şu çıkrıkçılar yokuşunu tümüyle almak isteyen adam sana da geldi mi usta?
Gelmez mi? Karşıda Timur'un dükkanında bir saat kaldı. Çıkarken el sıkıştılar. Bana geldi onun dükkanından çıktıktan sonra. Konuşmadım. Bir şeyler geveledi işte. Ama sert kayaya çarptığını anladı herhalde. Arkasına bakmadan gitti.
Bana da geldi. Simsiyah elbisesiyle dükkanımın daracık kapısında alacaklı gibi dikildi. Bir sürü şey söyledi. Satmayacağım dediğim halde bana sürekli bir düşün diye tembihleyip durdu gidinceye kadar.
Bu sokağın ruhu var. Yeni evlenecekler, ev almışlar, ihtiyacını sadece burada bulabilecekler gelir. Anneler kollarında kızları, yanlarında damatlarıyla çeyizlik alırlar. Sokağın havasını içlerine çekerler. Ama o adamın istediği buraları kocaman dükkanlara çevirmek. Yani bu sokağın ruhunu öldürmek istiyorlar Mahir. Umudumuz eskinin kıymetini bilen yeni nesle bağlı anlayacağın.
Yeşim?
Ne, ne diyorsun Mahir, ne Yeşim'i?
Kafanı bir çevir Necati Usta.
Hı?
Şu yokuştan gelen Yeşim değil mi?
Ah, sahiden Yeşim. Yeşim.
Baba!
Hoş geldin kızım.
Seni çok özledim baba. İki günlüğüne kaçıp geldim. Merhaba Mahir abi.
Hoş geldin Yeşim. Hangi rüzgar attı?
Ne kadar güzelleşmişsin. Maviler sana ne kadar yakışmış. Tıpkı annen gibisin.
Annem kadar güzel olamam herhalde.
Gel otur gel. Ayakta durma. Mahir, senin çay ocağından bize bir tabure kapıp getirsene. Hadi.
Benim oturduğumu al Necati Usta. Ben gidiyordum. Hem sizin konuşacaklarınız vardır.
Mahir abi.
Sonra konuşuruz. Baban seni çok özledi.
Sağ ol Mahir, sağ ol. Hoş geldin kızım. Eh, eh, okul ne alemde?
Tatsız bir şeyler olmadı ya.
Yok baba. Vizeler bitince iki günlüğüne kaçıp gelmek istedim. Seni özledim, bu sokağı özledim, Ankara'yı özledim.
Hani Ankara sıkıcı bir yerdi.
Buradan gidince anlıyormuş insan değerini.
Bu sefer başka geldin ama. Gözlerinin içi parlıyor. Maviler giyinmişsin, kilo vermişsin. Sanırım Balıkesir sana yaradı.
<laughs> Kendime özen göstermeliyim değil mi? Hem sen de iyi görünüyorsun. Ah, dükkanın kokusu bile aynı. Makine hala ilmek atlatıyor mu?
Hem de nasıl ilmek atlatıyor. Daha da kötüsü artık iğne de kırmaya başladı.
Ama hala işinin başındasın baba.
Öyle olmalı değil mi? Senin okumana yardımcı oluyor bu dükkan.
Ben okumasam da çalışırsın ya.
Aa, orasını karıştırma. Neyse, sen aç mısın onu söyle.
Çok değil. Şu büyük simitlerden yedim.
Hmm.
Hani normal simidin daha büyüğü ve daha çok susamlı olanından.
Olsun, yol acıktırır insanı. Rakkas Hanım'a söyleyelim bu akşam bize gelsin. O da özlemiştir seni. Neredeyse altı aydır yoksun.
Rakkas teyze iyi mi baba?
İyi iyi. Aa, şimdi bir roman yazıyor. Öğretmenliğinde gittiği yerleri anlatacakmış. Ama işin en sıkıcı yanı ne biliyor musun?
Sıkıcı yanı mı?
Evet, bir daktilo bulmuş. Siyah, eski ve o çok ses çıkartanlardan.
Hı?
Gece daha iyi yazıyorum diye ben yatağa girince o üst katta tuşları tıngırdatmaya başlıyor.
Şikayet etmedin mi hiç?
E arada atışıyoruz tabii. O da son önlem olarak daktilonun altına sünger koydu.
<laughs> Daktilon sesi azaldı mı?
Azalmadı tabii ki. <laughs>
Demek Yeşim döndü öyle mi Mahir abi?
Birkaç günlüğüne dönmüş herhalde.
Üç yıldır görmedim onu. Okumak için o Balıkesir'e gitti, ben İzmir'e. Hala kocaman gülümsüyor mu?
Gülümsüyor ya. Tıpkı annesine benzemiş.
Ya Seda teyze çok güzeldi. Bu sokaktan her geçtiğinde erkeği kadını işini bırakır ona bakardı.
Neyse neyse. Bu sohbet oldukça uzar. Şu adam sana geldi mi?
Ha, geldi.
Ne dedi?
Bana planlarını anlattı. Buraları bütünüyle yıkıp daha düzenli bir yer haline getirecekmiş.
Sen ne dedin?
Bir, bir karar veremedim. Teklifi oldukça iyiydi. Daha büyük bir yer açabilirim vereceği parayla ama...
Ya bu sokağın ruhu. İnsanlar buraya sadece yeni şeyler almak için değil, taşlı yollarda yürümek, havasını içlerine çekmek için gelir.
Bunu babam da söylerdi bana Mahir abi.
Ama zaman çok değişti. Ya burada kalıp dükkanlarımıza sahip çıkacağız ya da gidip başka işlerle uğraşacağız.
Başka işlerde ne demek Timur? Bak Necati Usta'ya, yıllardır ayakkabı yapıyor.
Ona saygım sonsuz Mahir abi ama... Ama ben ayakkabı satıcılığını nereye kadar sürdürebilirim? Babam gibi bu işin erbabı değilim. Eğitim gördüğüm alan başka. Yine de... Bilmiyorum ne yapacağım.
İyi düşün evlat, iyi düşün. Baban sağ olsa buranın bir karışını vermezdi. Hadi kal sağlıcakla. Ben bardakları çırakla aldırırım.
Tamam Mahir abi, tamam.